Desem sorun var, agalar gelir yorulmaz. İki Glock boynumda da iki zincir var. İki Kawasaki. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Bugün herkesin çok sevdiği
O kutsal video. Deli gibi izlenen, yüz bin izlenmeye geçen, on bin like'ı geç... Geçti mi acaba on bin like'ı?
Geçti. Tuna senden çok kısa bir şey isteyeceğim. Sen biraz geride dur, yoksa orada durunca ışık bana gelmiyor hiç.
Sen sağıma geç o zaman.
Olur. Arkadaşlar bugün kimin kanalı olduğu fark etmeksizin herkesin devamını beklediği
İtiraf videosu. Fakat fakat
fakat minik bir update.
Arkadaşlar biz sıkıldık sizin iğrenç. Yok sevgilime şöyle yaptım. Yok şunu yedim. Yok yok camiyi Allah sandım.
Ruj yedim. Ben de küçükken <laughs> minareyi Allah <laughs> zannediyordum. O çok ciddiyim. Sıfır şaka.
Böyle garip garip itiraflarınızdan biz artık psikolojimiz bozuldu, mentalimiz çöktü. O yüzden dedik ki dostlarımızı arayalım, fenomenleri arayalım. Bu arada arkadaşlar fenomen demişken bizden bir milyonluk, üç milyonluk, beş milyonluk fenomenler beklemeyin. Kendi
Minik minik arkadaş grubumuz.
yüz bin üstü takipçili kendi arkadaşlarımızı arayacağız.
Ee, ilk konuğumuz Toprak Berke Kaya.
Toprak Bey.
Kesinlikle hiç kimsenin haberi yok arayacağımızdan.
Evet.
Hani ben tepkileri merak ediyorum.
Ben şeyi merak ediyorum. Kaç kişi açacak, kaç kişi açmayacak?
Hı.
Bir dakika, FaceTime açsana.
Efendim?
FaceTime aç.
Dur lan, babamın arabaya biniyorum şimdi.
Tamam o zaman normal konuşabilir misin?
Tamam. Direkt söylüyoruz.
Ne?
Direkt söylüyoruz.
Salak herif. Korktu.
Toprak Bey arabada korktu galiba.
Onu bir daha arayacağız, o gözümüzden kaçmadı. Şimdi Barkın'ı arayalım.
Barkın'ı arayalım. Barkın cıvık, bekle bizi. İtirafını alıyoruz dostum. Niye çalmıyor?
Engellemiş beni.
Baba bu videoyu da çekemeyeceğiz değil mi? <laughs> Yeter artık.
Kanka galiba metroda çünkü hiç çalmıyor ya. Bir de WhatsApp'tan arayacağım.
Gönder gelsin.
İptal aga video. <laughs> Arkadaşlar Barkın'a da bir daha döneceğiz.
Kanka galiba arkadaşlarımız bizi sevmiyor.
Eren'i arayalım.
Eren'i arayalım.
Arkadaşımız kalmadı.
Aa Barkın arıyor.
Aha.
Aç.
Alo.
Ne yapıyorsun yavrum?
İyi canım, sen ne yapıyorsun?
İyi la, ne yaptın?
İyi.
Nerelerdesin?
Senden bir şey isteyebilir miyim?
Buyur söyle.
Bize bir tane itirafını söyler misin?
Efendim, sesin kesiliyor.
Bize bir şey itiraf etmen lazım şu an.
YouTube videosu mu?
Evet.
<laughs> Kanka ne itiraf edebilirim, düşüneyim be.
Düşün bro.
Ya itiraf değil de komik bir anımı söyleyeyim mi?
Olur.
Hiç,
<laughs>
Olur.
hiç kimseye anlatmamıştım.
Tamam.
Kanka ne oldu biliyor musun? Bir gün, şimdi ben askeriyede oturuyordum eskiden İzmir'de, lojmanda. Sabahın köründe tıraş olmaya gideceğim, tamam mı? Sabah yedi falan kanka.
Askeri içindeki tıraş yeri mi, berber mi?
Aynen, astsubay yeri böyle.
Oo tamam bilirim tamam.
Tamam mı? Gidiyorum işte tıraş olmaya, bisikletle gittim. İndim böyle, babamın arkadaşı, tamam mı? Sen kimin oğlusun falan filan yapıyor. Serdar'ım dedim, Cartçur. Sonra dedi işte nerelisin diyor bana. Galatasaraylıyım diyor.
<laughs>
Nerelisin diyor, Galatasaraylıyım diyor. <laughs> Sonra tıraşa bir girdim, aklıma o geldi, bayağı utandım. Öyle bir anıydı işte. Kimse anlatmamıştı.
Kanka peki şu an bu aklına nereden geldi?
Kanka ne bileyim lan.
Peki hala Galatasaraylı mısın?
<laughs> Öyle deyince aklıma geldi. Evet Galatasaray <laughs> diyorum.
Tamam.
Icardi.
Benim bu olaya puanım sekizde.
sekiz ya, komik.
Elimde şu an kart olarak sekiz vardı biliyor musun?
O zaman bir anda FaceTime.
Alo.
FaceTime'e gel. Göster, sekizi göster.
Şu an YouTube'da mı?
Evet.
YouTube, Mami Cobain'e abone olmayı unutmayın.
Hayır, bu Tuna'nın video. Tuna World.
Tuna'ya abone olmayı unutmayın.
Öyle.
Dur dur.
Kim arıyor?
Eren.
Mami, selam.
Selam. Bize bir tane itirafını söyler misin?
Ee, size bir tane itirafımı söyleyeyim. Şu an işiyorum.
<laughs>
Hatta...
Ya kanka, yorumlar çok iğrençleşiyor diye yorumları okumayı bıraktık. Sen daha da iğrençleştin. <laughs> Eyvallah bro, sağ ol.
Kanka, vallahi aklıma ilk bu geldi.
Patladım ya.
Benim buna puanım on beş milyon kanka.
Kanka, kanka yemin ediyorum en fazla ne kadar verebiliyorsam o şu an.
Kanka o zaman öpüyorum sizi. İyi video,
Teşekkür ediyoruz.
Öpüyorum.
iyi çekimleri.
Bay bay.
Like ise like like.
Arkadaşlar bu videoya on beş bin like gelmezse şu an işiyorum.
Abi aldığım en samimi itiraftı bu arada.
Şimdi kimi seçelim, kimi seçelim? Arkadaşlar arkadaşlarımız bitti, video bitti.
Deniz'i arıyorum. Oğlum bizi niye kimse sevmiyor? Alo.
mister Cobain.
mister Trilyonların sevgilisi.
Ya kendi kendinize konuşuyorsunuz galiba.
Bize bir tane itirafını söyler misin?
Şu an eee, on iki yaşımda Almanya'dan Türkiye'ye gelirken mescitte kalıyordum ve mescitte osurabilmek için fermuar açma sesi yapıyordum tabii şeyimde, çantamda.
Aynen tam şu an. Hoş ya.
Oha bro. Sen yaratıcı bir çocukmuşsun küçükken.
Oğlum. Oğlum bu arada iyi düşünmüşsün lan.
Su- suikastçı olmak böyle bir şey kardeşim. Yani fazla yanında dolaşmayın, ölürsünüz. <laughs>
Bir şey değil mi? Ben bir kere maruz kaldım bu arada.
Ben buna da full veriyorum bu arada. Full puan.
Ben buna da on verdim. Evet.
Bir tane de ekstra bir şey söyleyeyim mi?
Geldi geldi.
Tabii.
Ben uzun süre tuvalette kalıyorum ya.
Evet.
Ha, bunun sebebi benim çok fazla tuvaletimin geldiği için değil kanka.
Ne?
Ben tuvalette ağlıyorum. Sen hiç sıçarken ağladın mı? Kapat telefonu, kapat. Değilim ben.
Benim yüzüme kapadı kanka.
Arkadaşlar Mert Dedeoğlu veteran bir TikToker. Eskiden hepimizden binlerce takipçisi fazlaydı. Baba bu Mert buralarda ya da en son nerede?
Mert. Mert.
O lan o lan.
Ha.
Mert.
Oğlum uyuyorum.
Gel gel video alacağız seni gel. Otur.
Bir saniye.
Oğlum yaşlanmış la. La bıraktı ya TikTok'u.
Harbi.
Oğlum yaşlanmış la.
Ne oldu?
Ee, Mert şey bize bir tane
İtiraf bro.
İtiraf mı?
itiraf. Ha.
Bir kere kreşte altıma sıçtım. Ve bunu kimseye söylemedim. O öğretmenlerime dahil. Yatak oluyordu biliyor musunuz? Kreşte uyurduk.
Evet.
O yatak da bo- e, bokluydu.
<laughs> Oh.
Oo.
Kimseye söylememiştim. Altım da bokluydu. Eve kadar gittim arabayla.
Kanka galiba hala boklu.
Hala, hala biraz kanka sen bu alışkanlığı bırakamamışsın.
Oo oo.
Seviyorum.
Bro sen uyu uyu uyu.
İyi geceler.
Hı hı, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Arkadaş tamam tamam.
Tamam.
Vallahi. Arkadaşlar Mert yıllar önce bayağı fenomendi TikTok üzerinde. E tabi
Depresyon zor iş.
birkaç yıldır burada uyuyor kendisi.
Depresyon kötü bir şey. Tamam la oğlum, bak bir daha başlatacağız la.
Susun ya. Of.
Neyse kimi arayalım? Evet. Kimi arayan Z? Melik Kopuz'u arayan Z. Kanka işim var, sonra konuşalım mı?
Alo.
Merhaba, nasılsınız?
İyi sen?
Sence ben kimim dostum?
Kimsin? Bir dakika konuş biraz daha.
Şimdi e, merhaba arkadaşlar, Jacuzzi vloguma hoş geldiniz.
Tuna.
Yes yes. Bro, şimdi on numara bir içerikle geldik sana.
Buyurun, ne oldu, ne var?
Şimdi biz senin itiraf videolarını çaldık ya birazcık.
Evet.
Biraz değil. <laughs> Biraz değil o.
<laughs> Baya baya. Biz onu değiştirdik kanka, fenomenlerin itiraflarını dinledik yapıyoruz şimdi.
Oo, iyiymiş.
O yüzden şu an senden birer adet itiraf istiyoruz.
Oha, dur bakayım, düşünmem lazımmış. Minimum kaç?
Bir tane.
Okey. Bir tane.
Oğlum ne oluyor lan?
Oğlum.
Öyle oluyor kanka bazen telefonda.
Alo.
Melik.
Okey, ben söylerim size.
Ne? Oğlum ne oluyor lan? Kanka sesin robot geliyor.
Evet, bazen bana da öyle oluyor biliyor musun? Bir arayınca.
Kanka şu an ototune'la çok garip.
Oğlum çok korkunç.
Bir şey diyeceğim, bazen böyle oluyor.
Bayağı korkunç.
Melik kapatıp bir daha mı arasak?
Uygulama kanka bu uygulama. Sizi şu an yiyor da.
Uygulama mı?
Hayır hayır, uygulama değil, bazen böyle oluyor.
Ya hayır, şu an şaka yapıyor değil mi?
Uygulama uygulama.
Gerçekten uygulama değil.
Bir şey bir şey diyeceğim.
Kapatsana kral.
Peki dinleniyor muyuz şu an?
Bilmiyorum, bana bazen ben arkadaşlarımla konuşurken onların da sesi böyle robot gibi oluyor.
Ya hayır, bu şarkı şu an müthiş bir makara yerleştirdi video bence.
Oğlum ben yemin ediyorum korkmaya başladım. Bak dinleniyor muyuz dedikten sonra sesin düzeldi.
Size bir şey diyeyim mi? Yemin ederim. Yemin ederim uygulama değil. Yemin ederim.
Bir şey diyeceğim, ta-
Instagram'dayken aradınız beni. Belki ondan bozulmuş olabilir.
takipçiler illa biliyordur arkadaşlar. Bu bir uygulama mı değil mi, lütfen yazın. Melik senin sırrını ortaya çıkaracağım dostum.
Vallahi değil ya.
Tamam düşündüm.
Hala, hala garip mi geliyor?
E,
Arada bir.
Allah çarpar.
Okey. Neyse tamam, ben size aklıma gelince yazarım.
Yok.
yazarım değil şu an anlık olarak.
Ne
<laughs> Baba ne oluyor?
<laughs> Oğlum sesin yine robot oldu.
Bir dakika, şu an videoda mısınız?
Evet evet.
Allah belanızı versin.
<laughs>
Ne bileyim. Ben böyle söylüyorum, bize söylemiyorsunuz. Oha, şu an şu an ne bileyim, şu an bir düşüneyim.
Düşün bro. <laughs>
<laughs> Hala robotik mi sesim?
Ya kanka çok Ezel'le konuşuyormuş gibi hissediyorum.
Tamam, bir tane itiraf geldi aklıma, hem de gerçek.
Annem. Tamam.
Gerçek.
Oo.
Ama çok büyük bir şey değil.
Tamam.
Tamam.
Her türlüsünü okeyiz.
Okul gezisindeyken ben bir keresinde ne, nereye geziyorduk? Ihlara Vadisi neredeydi?
Ihlara Vadisi.
Neyse işte. Şimdi neredeydi? Kapadokya'daydı galiba. Neyse işte öyle geziyoruz, tamam mı? Bu vadi de çok uzun böyle işte. Yürü yürü, herkesin böyle boku çıkmış, çok yoruluyoruz.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Yorulmuş böyle.
Altına mı yaptın?
Ha. Hayır dur be.
Tamam. <laughs>
Böyle işte geziyoruz böyle. Ama şey çok da büyük değilim. Ortaokulda falandım yani böyle. Şey hani tek sıra halinde gezmemiz gerekiyor.
Nedense böyle bir şey vardı işte. Merdivenlerle iniyorduk. Hoca önümdeydi böyle. Herkes çok gergin, yorgun böyle. Ben yanlışlıkla böyle kendimi kuşlara muşlara kaptırınca böyle bir hızlı davranıp hocanın paçasına bastım, tamam mı? Benim tüm ayak izim çıktı paçasına adamın böyle. Sonra hemen geri çektim böyle.
Aa.
Adam da bir sinirle hemen sağa döndü yanındaki çocuğa.
Ne yapıyorsun yavrum?
Dikkat et falan diye bir bağırmıştı.
Ha, başka çocuğa patladı.
Evet, başka çocuğa baktı. Ben böyle o an şok oldum. Sonra ses çıkarmadım böyle. Çok kötü hissettim. Aradan yıllar geçtikten sonra işte hocaya söylemişim. Hocam siz başka bir çocuğa bağırmışsınız falan diye.
Hoca güldü mü?
Böyle. Güldü tabii ki de ama o an o kadar sinirliydik biliyor musun? Çocuğu yiyecekti yani gözümün önünde.
Çocuk bir şey demedi mi ben yapmadım falan diye.
Ben de korktum. Aa, çocuk da şok oldu ki adam bir anda bağırmaya başladı çocuğa. Çok kötüydü.
Oğlum bu komik bu arada.
Kanka ben buna tam puan veriyorum bu arada.
Ben de. Melik kopuz teşekkür eden bro.
Harbiden rahatsız ettiysek kusura bakma Yanzi.
Bir şey değil, ne demek ya. Eğlendim ben de.
Teşekkür ettik.
Tamam, öpüyorum canım, dikkat et kendine.
Bıy bıy.
Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Melik kopuz çok samimi bir reis.
Bir şey diyeyim mi? Melik benim sosyal medyada en sevdiğim ilk üç insandan biri olabilir.
Değil mi? İzliyor musun vloglarını?
Hepsini.
Ben de izliyorum. Arkadaşlar burada Melik Kopuz'u takip etmeyi unutmayın. Beni de etmeyi unutmayın. Mamicobain'i de takip etmeyi unutmayın.
Kahramanımıza geri dönelim mi?
Toprak Berke kahraman mı?
Toprak Berke kahraman.
Şey değil mi? Kanka arabadan hala inmedim.
Baba arabayı sağa çek. Normalde aradığımızda hep açar la bu.
Değil mi? Ben kimi arayacağımızı biliyorum.
Kimi?
Gençhane. Arıyorum. Hey Siri. Mehmet Kaymak ara.
Mehmet Kaymak'ı arıyorum.
Alo.
Efendim yavrum.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım, işten çıktım yatıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Duştan çıktın yatıyorsun. Biz de videodayız.
Ne videosu hacı?
Fenomenlerin itiraflarını dinliyoruz.
Ha.
Başla.
Ben küçükken çok düşüyordum, tamam mı?
Düşüyordun.
Ha, sürekli kafamı falan yarıyordum.
Evet.
Sonra babam beni bir gün şeye götürdü. Kümesçiye götürdü.
O ne?
Bir tane adamın yanına götürdü, tamam mı hacı?
Tamam.
Sonra adam tavuğu kesti, kanını dua okuyarak alnıma sürdü bir daha düşmesin diye, tamam mı?
Os.
Oğlum tavuğu gözünün önünde mi kesti?
Evet.
Böyle bir şey mi var bu arada?
Tavuğun kanını kesti, kanını da bıçağı, bıçakla alnıma sürdü. Sonra işte dua falan okudu, bir daha düşme, kazadan beladan kurtul diye. Sonra o gün akşam tekrardan kafamı yardım.
<laughs>
Kanka bir şey diyeceğim.
Oğlum psikolojik
Ha.
Bu, bu travmatik bir şey.
darbe.
Geçmiş olsun.
Kerosin uçtum havalara. Üç gündür kafamı görmem önümü.
Ayo bro.
Bro, what's up man?
Sup man, ne yapalım Barış ben takılmaca. Ne yap?
Sence seni neden aradık?
Neden?
Şu an videodasın.
Şu an videodasın dostum. Şimdi senden otobüsteyken birer adet itiraf isteyeceğim.
Aa, Beşe giderken Tolga diye bir çocuk vardı.
Evet. Evet.
Bu çocuk derste altına sıçmıştı. Ben de onu hocaya söylemiştim ama hocaya asla benim söylediğimi bilmiyordu. Sonra rezil olmuştum.
Sen o okuldaki şikayetçi çocuksun.
Hocam ödev vardı tayfa mı?
Evet, hayır hayır. Evet, Tolga, hocam Tolga altına sıçmış.
<laughs> Bro, thanks.
Teşekkür ediyoruz bro.
Hadi bye bye bro.
Bye.
İyi yolculuklar, bye. Ay yüzüne mi kapat?
Yüzüne kapadık.
Ben bunu çok yapıyorum. Vallahi çok yapıyorum.
Toprak. Kahramanımız. Nasıl bir insansın lan sen?
Alo.
Toprak.
Merhabalar efendim.
Merhabalar. İtirafını alabilir miyiz?
Tabii ki hemen söylüyorum.
Ondan önce sabahtan beri altı kişiyle konuşmuşuzdur.
Herkes açtı.
Herkes açtı.
Barkın FaceTime'ı bile açtı.
Eren tuvalette açtı.
Kanka yok. Ben, ben işlerim, ben meşgul adamım.
Yani bak telefonunda mamicobain arıyor simgesini görünce herkes açıyor. Sen hariç.
Niye oğlum sen kimsin ki?
Almayalım mı diyor, ne diyor?
Almasak mı?
Tamam arıyor arıyor, alalım video hadi.
Biat et.
Tamam la, tamam la ağlama la.
Ö- özür dile, özür dile bizden.
La, özür dile.
Yok oğlum özür dileyeceğim.
Video izleyenlerden özür dile.
Yok özür Yok oğlum ben kötü bir şey yapmadım.
Beklettin oğlum insanları.
Tamamen tamamen arkasındayım yaptığım şeyin.
İtirafını bekliyoruz.
Şimdi mamicobain, alınmaca gücenmece yok, tamam mı?
Of, ne geliyor ha? Hadi.
Galiba büyük bir şey geliyor dostum.
Şimdi biz seninle ilk tanışmıştık ya, ilk gün.
Ha. Ha.
Şimdi ben ilk seni aslında çok sevmiştim. Hatta Tuna ile Eren'le anlattım ama iyi çocuk falan. Sonra e, bir konuşma geçti kanka. Sen bir ara hep böyle buluşmak istedin böyle ilk buluşmadan sonra, tamam mı? Hep böyle buluşmak istedim. Bir şey yaptın, habire böyle bir video çekiyordu, bir şey yapıyordun. Lan dedim bu çocuk kullanıyor dedim. Dedim, bu çocuğun amacı prim, derdi, her derdi, her boku prim dedim bu çocuğun. Hatta bu çocukla görüşmeyelim çok dedik.
Dedi ki beni de aldı içine değil mi?
Kanka Tuna sen sen de vardın bu planı dahilde yani biz ya Eren ben Tuna genel olarak bu çocukla çok görüşmeyelim dedik.
Ne, ben ne yaptım? Oo, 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 oo.
Aynen. Buradan Tuna'yı da gömdüm. Kusura bakma Tuna'cığım, söylemem lazımdı bir itiraf. <laughs> mamicobain.
Çok sinirlendi dostum.
Oğlum biz olmasa büyüyemezdi zaten. <laughs> Mami, iyi misin kanka?
Hı. İyiyim iyiyim.
Hala seviyor musun beni?
Hayır.
Oğlum o zaman sana son bir sözüm var.
Hı.
Buradan takipçilere selam olsun. Engin özür özür dilemiyorum.
Kapatsana videoyu.
Ne oldu lan?
Ojemin rengine bak, bu işi bize bırak.